Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün bu videoda çok de çok değişik bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hidrolik pres videosu izleyeceğiz. Yani rahatlatıcı video izleyeceğiz arkadaşlar. Şibili tuvalet ve Titan Speakerman ne böyle arkadaşlar, böyle bastırarak ezilecekler ve biz bunları izleyeceğiz. Sadece Şibili Tuvalet ve Titan Speakerman mi olacak sanıyorsunuz? Hayır. Bir sürü karakterler olacak. Squid Game olacak. Minyonlar olacak. Ee, Thomas Exe olacak. Bir sürü karakterler böyle ezilecek arkadaşlar. Böyle ezilecek, böyle ezilecek ve biz de onları izleyeceğiz. Hidrolik pres videoları izleyeceğiz yani arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu video artı sizden beş bin like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum. Bu videonun altına e, en rahatlatıcı bulduğunuz karakterin ismini yazmayı da kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda video başladı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ilk konuğumuz Thomas Exe ve gördüğünüz gibi hidrolik preste arkadaşlar ezildi tabii ki de. Evet, böyle bastırdı ve şimdi minyonlar ezildi. En rahatlatıcı şu an minyonlar arkadaşlar. Bakın minyonları izliyorlar, görüyor musunuz? Gerçekten bu çok rahatlatıcı bir video bu arada arkadaşlar. Ben bunu yani izlerken bildiğiniz rahatlıyorum. Oo, ezildi gitti arkadaşlar bunlar. Evet bakın şimdi ezildi ve fış çıktı arkadaşlar. Şey çıktı böyle. Ee, nasıl derler böyle arkadaşlar, suyu çıktı artık, o kadar fazla ezildi yani. Evet şimdi bu kız da eziliyor ve ezildi gitti arkadaşlar, o da ezildi. Evet son iki egze, son iki egze, son iki egze de ezildi arkadaşlar, gördünüz mü? Son iki egze de ezildi arkadaşlar, bakın bakın fiu, çıktı böyle. Evet şimdi son iki egze bir daha ezildi. Şimdi paramparça oldu. Birisinde böyle vıcık vıcık oluyor slime gibi. Sünger Bob. Sünger Bob da ezildi arkadaşlar. Gözleri falan paramparça oldu. Yani bildiğin Sünger Bob'lara esir kalmadı. Evet şimdi de böyle kırılıyor arkadaşlar. Birisinde oyuncak eziyoruz. Birisinde de arkadaşlar böyle e, slime gibi bir şey eziyoruz gibi bir şey düşünün. Squid Game. Squid Game de kırıldı. Arkadaşlar gördünüz mü? Squid Game de paramparça oldu. Evet şimdi de slime'ımızı eziyoruz. Şak. Evet ezildi arkadaşlar, gördüğünüz gibi fış. Bu da fış da çıktı arkadaşlar. Slime gibi her taraf yapış yapış. Evet ben bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Biliyordum da unuttum yani. Evet bakın nasıl ezildi ya. Sakız gibi dağıldı. Evet bu da ooo. Nasıl ezildi bu? İnanamıyorum gerçekten. Aa bu da oyuncak arkadaşlar, kırıldı her tarafa gördüğünüz gibi. Ay arkadaşlar en rahatlatıcı bu gerçekten. Bir sürü ezildi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bu da Her tarafa dağılandan, evet, yere doğru. Şimdi arkadaşlar, aa bakın, of nasıl ezildi arkadaşlar, görüyor musunuz? Gerçekten çok ezildi. Bakın bu da arkadaşlar, bu da. Şimdi bunun ismini bilmiyorum ben arkadaşlar. Benim bilmediklerimi kesinlikle yoruma da yazmayı unutmayın tabii ki de. Evet, şimdi bu da e, Minecraft'taki karaktere benziyor arkadaşlar. Minecraft karakteri, karakterine benziyor yani bu. Bu da oyuncağı arkadaşlar, kırıldı ama paramparça oldu. Tuz buz oldu yani arkadaşlar. <gasps> Of, bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi arkadaşlar. Dinozor. Dinozor da gitti. Arkadaşlar. Dinozor da gitti. Evet, dinozorun şimdi diğer tarafı. Bu da gitti. Her taraf gitti arkadaşlar. Bildiğiniz böyle biz... Aa, Pikachu! Pikachu da gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pikachu da ezildi. Hidrolik pres, hidrolik pres de ezildi arkadaşlar. Aa, bu ne? Lan tavşan, tavşan Bekka mı bu? Ne bu ya? Arkadaşlar bunun ismi ne? Bilmiyorum ben de. Senin ismin ne ya? Evet arkadaşlar bakın, tavşan Bekka mı ne bu ya? Tavşan Bekka'nın korkunç tavşan Bekka egze. Arkadaşlar Peppa Pig! Arkadaşlar Peppa Pig eziliyor şu anda. Peppa Pig eziliyor şu anda. Aa, ezilmedi. Ah arkadaşlar eziliyor şu anda, bakın. Peppa Pig öldü. Peppa Pig artık Peppa Pig değil arkadaşlar. Öldü, öldü yani. Öldü. Kafa şu anda kafası eziliyor. Peppa Pig'in kafası eziliyor ve ezildi. Arkadaşlar Peppa Pig öldü. Bakın görüyorsunuz gibi şöyle fiu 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 yapıldı ve dümdüz oldu arkadaşlar Peppa Pig. Gördüğünüz gibi zaten adam Peppa Pig'i gösteriyor. Hidrolik preste öldürmüş arkadaşlar. Şimdi jelibon. Aa, jelibonu hidrolik prese koymuşlar arkadaşlar. Evet, eziliyor jelibon. Eziliyor, eziliyor. Ya ayıcık yavaş yavaş eziliyor arkadaşlar. Aa, ters döndü, ters döndü. Eziliyor. Şimdi bu dümdüz olacak arkadaşlar. Bunu var ya, bu bunu hidrolik preste öldürmeden bırakmazlar arkadaşlar. Evet, bakın. Evet, en rahatlatıcı hangisi arkadaşlar? Kesinlikle yazmayı da unutmuyoruz. Evet bakın, bu ölmemiş. Koskocaman bir jelibon bu. Koskocaman bir jelibon arkadaşlar bu. Koskocaman bir jelibon bu. Evet bakın. Şimdi önünü çevirdiler arkadaşlar. Ben ne dedim? Jelibonu eğer böyle cıkını çıkarmadan göndermezler arkadaşlar. Göndermezler. Evet, karnına bayağı bastırdılar. Ne oldu acaba jelibona ya? Jelibon nasıl bir şey oldu ya? Arkadaşlar ne hale geldi ya bu jelibon. Rahatlatıyor. Rahatlıyor musunuz arkadaşlar bu videolarda bu arada? Ben cidden rahatlıyorum ya. Böyle uykum geliyor arkadaşlar. Şu an bile uykum geldi resmen. Evet, şimdi ne yapıyorlar? Evet arkadaşlar bakın şimdi e, e, ayıcığa daha çok zarar vermeye çalışıyorlar arkadaşlar tabii ki de. Evet şimdi artık vur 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 vur. Jelibonu arkadaşlar, jelibonu bitirecekler yani. Ne yapacak? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şimdi şibili tuvalet ve hidrolik pres videolarını izliyoruz. Hazır mısınız? Ben hazırım.
üç, iki, bir geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şibili tuvalet ve hidrolik pres videolarına geçtik. Şibili tuvalet eziliyor, eziliyor. Arkadaşlar ezildi. Şibili tuvalet çok ezildi. Şimdi bir sürü şibili tuvalet var ve hepsi eziliyor, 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 ezildi. Bir tanesi ezildi sadece. Bakın bir... Aa, Titan Speakerman. Arkadaşlar Titan Speakerman'ler ezilemedi. Kaçtılar. Bakın şibili tuvalet. Of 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 of. Şibili tuvalete şak diye bir indi arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar evet. Like atıyoruz. Like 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 atıyoruz arkadaşlar. <gasps> Of. Bir bastı arkadaşlar, gitti. Evet. Şimdi bu kaçtı. Bu bu ölecek. Of. Dümdüz yaptı Speakerman arkadaşlar. Hadi like atıyoruz. Like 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 like. Evet gitti. Of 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 arkadaşlar nasıl oluyor ama. Şak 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 hepsini öldürüyorlar. Bakın bu da like atıyoruz tekrardan. iki, bir, evet. Yes. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir like attık mı? Benim kanalıma da kesinlikle like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Onun kanalına, YouTuber'ın kanalına da kesinlikle like atmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü video gerçekten çok güzeldi. Rahatlatıcı bir video oldu. İlk defa böyle bir video çektim. Gerçekten de en rahatlatıcı hangisiyse arkadaşlar yorumlara kesinlikle yazmayı ve belirtmeyi unutmuyoruz. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.